Uzun nefes verişlerinde karın kaslarının çalıştığını biliyor muydunuz? Gelin şimdi bunu birlikte pratik ederek doğruluğundan emin olalım. Ayağa kalkalım ve göğüs kafesini pelvisin hizasına doğru getirelim. Başın tepesinden yukarı doğru uzayalım. Burada derin bir nefes alacağız ve nefes verirken sanki bir pipetten hava üflüyormuşuz gibi rahatça ve sakince nefesimizi bırakacağız. Nefesimizi 6 ila 8 saniye arasında bırakabiliriz. Derin bir nefes al. Nasıl? Hissedebildin mi karın kaslarını? Ben bayağı bir hissettim. Bu egzersizi benim kurslarımdaki egzersizlerde de tekrar ediyoruz. Kurslarımla ilgili detaylı bilgi almak istersen bana bir yorum bırakabilir veya profilimdeki linki inceleyebilirsin. Videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutma. Kendine ve karın kaslarına çok iyi bak. Görüşürüz.